Merhaba arkadaşlar, bugün yeni video çekiyoruz. Çok iyi bir video arkadaşlar. Arkadaşlar burada evler var ama bu evleri ben yapmadım. Bu evleri bir tane oyundan yaptım. Bir tane oyun dedim, ondan hemen gördüm. Gördüm sonra da ondan ev buraya koydum. Buraya koydum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, yine gezelim. Arkadaşlar şurasından nasıl göründüğünü göstereyim. Böyle arkadaşlar. Sonunda da evi patlatacağım arkadaşlar. Yani arkadaşlar hepsini değil ama bir tanesini patlatacağım. Buralarında şeyler var arkadaşlar. Buralarda koltuk yapmışlar. Burada yemek yiyorsun. Buralara taş koymuşlar. Sonra bundan aşağılara inebiliyorsun ama inilmiyormuş. İnilmiyormuş arkadaşlar. Burası neresi arkadaşlar? Sonra burada şey koymuşlar, fener koymuşlar. Sonra buraya gelebiliyorsun. Neyse arkadaşlar şuradan gidelim. İkinci katına gidelim. İkinci katı da benziyor arkadaşlar. Biliyorsun böyle arkadaşlar. Buralarda bir şey var. Buralarda yine fener var arkadaşlar. Buralarda var. Sonra burada yemek yiyorsun arkadaşlar. Evet, bu kat da böyleydi. Üçüncü kata arkadaşlar. Ben de daha gezmedim arkadaşlar. Yani bakmadım. Buralarda masalar var. Buralarda kitaplık var. Masalar zaten burada var arkadaşlar. Balkon var.
Asansöre benzer bir şey var ama arkadaşlar ben bunu anlamadım. Asansör mü ne? Alt kata da inmiyor. Neyse, üçüncü katta böyleydi arkadaşlar. Şimdi kata gidelim. Dördüncü katta yine böyle asansör var arkadaşlar. Böyle. Buralarda biraz kitaplık var. Fenerler var, yani ışık olarak yapmışlar arkadaşlar. Buralarda şey var işte, bitki şeyi var. Onun adını bilmiyorum arkadaşlar. Sonra buralarda oturup yemek yiyebiliyorsun herhalde arkadaşlar. Bu katta böyleydi. Dördüncü kata, beşinci kata gidelim arkadaşlar. Beşinci katta yine yemek yiyebiliyorsun arkadaşlar buralarda. Sonra buralarda yemek hazırlıyorsun. Böyle bakıyorsun. Ay, buralarda da yemek yiyorsun. Bu ne arkadaşlar? Buralarda sandıklar var. Şuraları kırmam gerekiyor. Böyle arkadaşlar sandıklar var işte. Böyle. Altıncı kata gidelim. Ha arkadaşlar, bunu da göstermeyi unuttum. Yatak var. Ama yatağı da değişik yapmışlar arkadaşlar. Blok blokla beraber kırılıyor. Bu katta böyleydi arkadaşlar. Şimdi altıncı kata gidelim. Son kat. Buralarda böyle şeyler var arkadaşlar. Burada da yemek yiyebiliyorsun buralarda işte. Kahve içiyorsun. Bir şeyler yapıyorsun. Çay içiyorsun. Çay içiyorsun. Buralarda fenerler var. İşte sonra buralardan bakabiliyorsun böyle. Camdan. Sonra buraya girebiliyorsun. Buradan böyle bakıyorsun. Gidiyorsun. Şuradan atlayabiliyorsun. Arkadaşlar videolarda görüşürüz. Bay bay.